Evet arkadaşlar, biz de Toybox açıyoruz. Bunu açalım. Heh, açtım. Sakız çıktı. Bir de aa, ilk defa hazır geldi. Böyle bir gemi çıktı. Yani bu gibi bir şey. Şimdi diğerini açıyorum. Evet. Gelmiyor lan. Bu ne lan? Yine aynısı geldi arkadaşlar. <laughs> Ne alaka ya? He, aynısı değil. Farklısı ama aynı türden. Neyse, bu farklı. Bunu açıyoruz. Hadi. Açamıyorum. Açamıyorum. Açtım. Bundan değişik sesler geliyor. Bundan da hazır çıktı. Şöyle bir araba çıktı. Neyse. Amacımız hesap makinesi veya ses kaydı cihazı çıkarmak. Görüşürüz.